Evet. Başlamış mı bu? Başlamış. Şimdi sayfa 38'de çalışma köşesi 2 var. Gene onları çözerek devam edelim. 1 desimetre küp kaç litredir diye soruyor. Biz şunu biliyoruz ya, bize verdiler. Biraz önce ben verdim. 1 litre 1 desimetre küptür. 1 litre 1000 santimetre küptür dedik. Bunun ışığında litreli, metreküplü, desimetre küplü şeyleri çevireceğiz. 1 desimetre küp kaç litre? 1 desimetre küp 1 litre. O zaman direkt 1 yazdım. Geçtim gitti. 0,5 desimetre küp kaç santimetre küp diye soruyor. Santimetre küp desimetre küp olunca 1000 ile çarpmaya başlıyorduk. Desimetrenin hemen altında santimetre var. Ama küp olursa o zaman 1000 altında oluyor. 10 değil. 0,5'i yazarsın. A'da yazdım. Desimetre küp, santimetre küp, o zaman 1000 ile çarpacağım. Gittim 1000 ile çarptım. 1000 ile çarpınca da bu ne çıktı? 500 santimetre küp çıktı. 2 litre kaç santimetre küptür diyor. 2'yi yaz. Yazdım. 1 litre 1000 santimetre küpse demek ki 1000 ile çarpacağım. Çarpı 1000. Buradan da 2000 santimetre küp olur. 4 santimetre küp kaç milimetre küptür diye soruyor. 4'ü yaz. Yazdım 4'ü. Santimetre küpten milimetre küpe gelirken bir altında ya 1000 ile çarpacaksın. Çarpı 1000. O zaman buradan da 4000 milimetre küp çıkar. Metre küpü litreye çevir diyor. Bizde öyle bir bilgi yok. Ama ne var? Desimetre küpü litreye çevirebiliyoruz biz. O zaman ben önce 1 yazayım. Metre küpü desimetre küpe çevireyim. Sonra litreye çevireyim. O zaman 1 çarpı metre küpten desimetre küpe gelirken 1000 oluyor. O zaman burada 1000 ne çıktı? Desimetre küp çıktı. Litreyi unuttum. Önce dedim metre küpü desimetre küpe çevireyim. Sonra desimetre küpü zaten litreye çevirirken bir sıkıntı yok. Eşit çünkü. O zaman 1000 desimetre küp 1000 litredir. Ben litreyi belli olsun diye LT yazıyorum da işte L yazmak gerekiyor. Ha yazdım. 1000 litre. Ha da bulduk. Santimetre küpü milimetre küpe çevirmemi istiyor. 5'i yazdım.
Peki çarpacak mıyım, bölecek miyim? Santimetre metrenin altında. Hatta santimetrenin hemen üstünde desimetre var. Desimetrenin üstünde de metre var. Ama iki yukarı çıkarken metre olsaydı 10 10 yapardım. Şimdi burada küp olunca 1000 1000 yapacağım. 1000 1000 daha nedir? 1 milyondur. O zaman böleceğim çünkü santimetre küp küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bölmem lazım. Ve 1000 kere 1000 3 0 binden geliyor. Diğer 3 sıfır da nereden geliyor? Diğer binden geliyor. Böylelikle biz 1 milyona bölmüş oluyoruz. Bunu nasıl yazarsınız biliyor musunuz? İki türlü. Kaç tane sıfır var? 6. O zaman şöyle yazabilirsin. Virgülden sonra 6 tane basamak olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. basamakta şu sayı neyse o olacak. İşte bu 0,60 olduğu için 6 basamak var virgülden sonra. Şu sayı 5 olduğu için de son basamakta bu var. Yani böyle yazabilirsin. Bir de şöyle yazılabiliyor bu. 5 çarpı aşağıda olursa 10 üzeri eksili yazılır. 10 üzeri eksi 6 metreküp. Şıklarda şu da olabilir. Şıklarda bu da olabilir. Yazılıda sorduk bu soruyu diyelim ki. Sen bunu da yapsan kabul ederim, bunu da yapsan kabul ederim. Tabii ki buradaki olayları anlayabilmeniz için fizik değil, matematik bilmeniz gerekiyor. Yani 5'i 1 milyona böldüğümde ya bu çıkar ya bu çıkar, benimle ilgili değil. Matematik bilgimle ilgili. Eğer kavrayamıyorsam ortaokulda matematikte ufak sıkıntılar olduğunu anlarız. Evet, şimdi birazcık kitaba ara veriyoruz. Konu anlatmaya başlıyoruz. Konuyu da kitaptan anlatmayacağım. Ben size farklı bir şekilde anlatacağım. Defterinize yazmanız gerekiyor. Birinci kavram hacim. Madde <clears throat> ve özellikleri dedik ya. Maddenin 4 tane özelliği var. Ortak özellik. Yani bütün maddelerde var. Ne bunlar? Hacim, kütle, tanecikli yapı ve eylemsizlik. Biz bunun dördünü incelemeyeceğiz. İkisini inceleyeceğiz. Hacim ve kütleyi inceleyeceğiz. Bir de maddelerin ayırt edici özellikleri var. Öz kütle, öz ısı, kaynama noktası. İşte bunların da bu konuda sadece öz kütleyi inceleyeceğiz. Tamam mı? Hacim bütün maddelerde olan bir şey. Nedir peki? Yazayım tanımını. Cismin uzayda kapladığı yere Hacim denir. V ile gösterilir. Birimi santimetre küp ya da litredir. Bizde daha çok santimetre küp kullanılıyor. Pek litre kullanmayız biz. Litre kimyada kullanılır. Biz santimetre küpçüyüz. Ha, litre ile santimetre küpün birbirine nasıl dönüştürüldüğünü anlattım zaten. Tamam mı? Bakayım çekimde bir sıkıntı var mı? Yok gibi. Şimdi hacim bulurken şekli düzgün olanların ve şekli düzgün olmayanların diye ikiye ayıralım. Düzgün bir şekle sahip cisimlerin hacmi. Düzgün bir şekle sahip cisim ne? Birincisi küp. Küp nasıl bir şey? Kitabınızda da var şekli. Oradan da bakabilirsiniz. Küp şöyle. Kenar uzunlukları birbirine eşit. Ha, böyle bir şey. Kenar uzunlukları işte A, A, A. 5, 5, 5. İşte eşit olursa buna küp diyorlar. Bunun hacim formülü nedir? Küpün hacim formülü kenarlarının çarpımıdır. A çarpı A çarpı A'dan A küptür. Küpün hacim formülü bu. İkincisi dikdörtgenler prizması. Bunun da şekli buna benziyor. Sadece dikdörtgen bunlar. Kare, bunda dikdörtgen. Zaten o yüzden dikdörtgenler prizması diyorlar. Şöyle bir şey mesela. Kenarları birbirine eşit değil. Şurası A, şurası B, şurası C. Bundan farkı farklı uzunlukta kenarların olması. Nasıl bulunur bu dikdörtgenler prizmasının hacmi? Kenarları çarparsın. A çarpı B çarpı C. Bunun hacim formülü de bu. Üçüncüsü silindir. Silindir nedir? İşte şu kalem biraz silindire benziyor. Soba borusu, ondan sonra başka bir çubuk, o da silindirdir. Nasıl bir şekli var? Şöyle bir şekli var.
Aha, şöyle bir şekli var. Silindirimiz bu. Berbat oldu ama uğraşmayalım. Şu tabanda bir daire var. Onun yarıçapı R kadar. Yüksekliği de H kadar. Bu silindirin hacmi taban alanı pi r kare çarpı yükseklik h şeklinde bulunur. Aslında bu üçü tam düzgün cisimlerdir. Ne demek tam düzgün cisim? Yukarıya doğru genişlemiyor, daralmıyor. Bak yukarıya doğru dümdüz gidiyor. Genişleme, daralma yok. O zaman bunların hacmi için, bu üçünün hacmi için sen aslında şunu düşünebilirsin. Hacim V taban alanı çarpı yükseklik. Üçünde de aslında bunu düşünebilirsin. Bak burada taban alanı, şuradaki tabanın alanı A, A, A kare. Yükseklikte A, işte bak A küp oldu. Buradaki taban alanı A çarpı B, yükseklikte C. Bak taban alanı çarpı yükseklik. Zaten bu direkt öyle. Taban alanı, şuradaki dairenin alanı pi r kare, yükseklikte h. Bu üç düzgün cisim için hacim taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulunabilir. Dördüncüsü küre. Şöyle bir şey küre. O merkezli, R yarıçaplı, bir üç boyutlu bir şey. Yani bir futbol topu. Yuvarlak olan birçok şey küredir. Bunun hacmi nasıl bulunur? Şöyle bulunur. Kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küp. Pi 3 alınıyor genellikle. Yok, 3,14'tür de. Genellikle 3 alınır, fazla matematiksel işlemle uğraşmamak için. Beşinci düzgün şekle sahip cismin adı konidir. Koni şöyle bir şey. Aha, koni bu. Şurada R yarıçaplı bir daire var. Şurada da yüksekliği var. Bunun hacim formülü, koninin hacim formülü pi r kare h bölü 3'tür. Pi r kare h, pi r kare h bölü 3. Çok benziyorlar birbirine. Niye bunun 3'te 1'i? Çünkü zaten şu silindirin içinde Şöyle ortada bir koni var zaten. 3 eşit hacimden bir tanesi koni olduğu için 3'e böldük biz silindirin hacim formülünü. Tamam? Yani koni silindirin 3'te 1'idir. O yüzden silindirin hacim formülünün 3'te 1'i koninin hacim formülünü bize verir. Dedik. Bu düzgün şekle sahip olan cisimlerin hacimlerini bulacağımız formüller. Ya düzgün bir şekli olmasa, yani gitsen dışarıdan yamuk yumuk bir taş alsan, onun hacim formülü nedir? Onun bir formülü yok ki. Şekli düzgün değil. Onun hacmini nasıl bulacağız? Anlatayım. Yani burada yazdığım formülleri bilmeniz gerekiyor. Yoksa soruları çözemezsiniz. Küpün hacmi neydi? Dikdörtgenler prizmasının hacmi neydi? Silindirin neydi? Kürenin neydi? Koninin pek lazım olmuyor koni ama bazen olur. Koninin neydi? Bunu bilmezsen soru çözemezsin. Haberin olsun. Düzgün şekli olmayan katıların hacmi. Düzgün şekli olmayan katıların hacmini nasıl bulacağız? İki yolu var. Bir, dereceli silindire atacağız. Dereceli silindir ne ya? Bak şu dereceli silindir. Şöyle bir camdan yapılma kap. Şuralarda böyle dereceler var. İçinde diyelim ki 20 santimetre küp sıvı var. Sen gittin dışarıdan yamuk yumuk bir X cismi aldın. Şekli bir şeye benzemiyor. Bunun hacmini bulmak istiyorsan bu kaba at. Attık bu X cismini şöyle. X cismi böyle geldi tabana indi. Biz bir baktık bu cisim içeri girince sıvı seviyesi 28 santimetre küpe çıkmış. Bu gelince sıvı seviyesi yukarı çıkmış. Ne kadar yükselmiş bu sıvı? 20'den 28'e 8 santimetre küp yükselmiş. Kimden dolayı yükseldi bu ya? Bundan dolayı yükseldi. O zaman diyeceksin ki X sıvının seviyesini 8 yükselttiğine göre hacmi 8 santimetre küptür. Aha da böyle yamuk yumuk bir cismin hacmini bulmanın birinci yöntemini öğrettik. İkinci yöntemini de öğreteyim. İkinci yöntemin adı taşırma kabı.
Taşırma kabı nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Şöyle bir kap var. İçinde sıvı var. Şuraya kadar. Şurada bir tane boru var. Şurada boş bir kap var. Sen gittin yamuk yumuk bir Y cismi aldın. Bunun hacmini ölçmek istiyorsun. Atacaksın bu taşırma kabına. Taşırma kabının içindeki sıvıya. Attık. Geldi Y cismi şöyle aşağı indi. Bu Y ile bu Y hiç birbirine benzemedi ama neyse, ne yapayım ben ona. Tamam. Bunu attık, Y aşağı indi. Bir baktık dışarıya 5 santimetre küp sıvı taşmış. Lan niye dışarıya sıvı taşıyor? Bu geldiği için taşıyor. O zaman demek ki bunun hacmi 5 santimetre küp. O yüzden 5 santimetre küp sıvıyı dışarıya taşırdı. Bazen bu ikisini birleştirerek şöyle bir soruda sorabiliyorlar. Hemen öyle bir soru soralım. Şurada sıvı var. Şurada boş bir kap var. Burada bir tane garip bir Z cismi var. Z cismi bunun içine atılıyormuş. Z cismi gelip tabana iniyormuş. Z cismi böyle oldu. Bir bakmışlar şuradan buraya 2 santimetre küp sıvı taştı. Sıvı buradan taştı, 2 santimetre küp boş kaba geldi. O zaman sen Z'nin hacmine 2 mi diyeceksin? Yok. Bu sıvı zıplayarak taşamaz ki. Önce yükselir şuraya kadar, sonra taşar. 10'dan 15'e önce bir 5 santimetre küp yükseliyordur. Sonra da 2 santimetre küp taşıyordur. Yani bu cisim sıvıyı hem yükseltiyor hem taşırıyor. Olduğu için yükselttiği 5, taşırdığı 2, o zaman Z'nin hacmi 7 santimetre küptür diyeceksiniz. Yani dereceli silindire atarsanız sıvıyı ne kadar yükselttiğine bakacaksınız. Taşırma kabına atarsanız ne kadar taşıdığına bakacaksınız, taşırdığına bakacaksınız. Böyle bir, bu da dereceli ve taşırma ikisini birleştirmişler zaten. Sıvı bu cisim atılınca önce yükselir sonra taşar. 5 yükseldi.
2 de taştı. O zaman 5 artı 2'den 7 olur bunun hacmi dedik. Düzgün olmayan, bakayım kaç dakika olmuş. Dakika önemli. Heh. Düzgün olmayan katıların hacmini de biz bu şekilde buluyoruz. Peki biz sıvının hacmini nasıl bulacağız? Tamam, katıyı hallettik. Düzgün şekli varsa formülle, düzgün bir şekli varsa formülle, düzgün bir şekli yoksa böyle. Sıvının hacmini nasıl bulacağız? Sıvının hacmini şu kaba döküyorsun, dereceli silindire bakıyorsun kaça çıkmış? 38. O zaman 38. Kaça çıkmış? 15. O zaman 15. Sıvıyı döküyorsun dereceli silindire, kaça çıktığına bakıyorsun. Gazın hacmi nasıl bulunur peki? Gazın hacmi. Gazın belli bir hacmi yoktur ki. Gaz içinde bulunduğu kabın tamamını dolduruyor. Mesela bir tüp gaz, o tüp dediğimiz şeyin içindeyken o kadar hacmi var. Sen onun kapağını açsan odaya tamamen dolar. O zaman da hacmi odanın hacmi olur. Gazın belli bir hacmi yoktur. Sıvının var ama. Tamam mı? Evet, devam edelim. Yok, etmeyelim. Burada bırakalım. Sonraki videoda yaparız.